Onları da dahil ederiz. Evet, şihare yaptık. Çok güzel. Şimdi şeyimizi büyütelim. Nerede? Heh. Yağmur, seninle başlıyoruz. Sesini açabilir misin kızım? Yağmur.
Efendim.
Odunda D sesi var mı?
Var.
Güzel. Aferin kızım.
Kalem.
Baran. Kalemde D sesi var mı?
Yok.
Yokmuş. Bir bakalım doğru mu? Evet, çok güzel. Eymen, sıra sende.
Diken.
Diken. D sesi var mı dikende?
Değil mi?
Evet. Diken.
Var.
Çok güzel. Aferin oğlum. Berat, sıra sende.
Davul.
Berat. Davulda D sesi var mı?
Var.
Sesi var gibi geldi bana. Tekrar dinlemek için hoparlöre basın. Davul.
Yok.
Davulda D sesi yok mu?
Var.
Davul. Dikkatli ol.
Kitap.
Yusuf, sıra sende.
Yok. Yok.
Güzel. Aferin Yusuf.
Sandık.
Merdali. Sandık. Sesini açabilirsin Merdali. Sandıkta D sesi var mı?
Sandık.
Var.
Çok güzel. Mustafa Ali.
Portakal.
Portakalda D sesi var mı? Portakal. Portakal. Sesini açabilirsin. Portakal.
Yok.
Çok güzel. Aferin. Lavin.
Fındık.
Fındık.
Var.
Var. Çok güzel. Aferin Lavin. Hamza.
Badem.
Hamza Akın.
Badem.
Bat. Var.
Çok güzel. Aferin oğlum.
Şimdi varlıkların isimlerini söylerken D sesinin nerede olduğunu bulun. D sesi kelimenin başındaysa baştaki düğmeye, içindeyse ortadaki düğmeye, sonundaysa sondaki düğmeye tıklayın.
Hamza bir şey söyleyecek misin?
Birden fazla D sesi varsa birden fazla düğmeye tıklayın.
Biraz bekle arkadaşlar tamam ondan sonra. Bir gece.
Açtım öğretmenim.
Tamam kızım bir bakalım.
Diş,
Dişli D sesi var mı? Var. Başta mı ortada mı sonda mı?
Var.
Efendim?
Başta.
Başta. Çok güzel. Aferin kızım.
Öğretmenim sizin görüntünüz yok.
Heh. Kamerayı kapattım unutmuşum.
düğme,
Muhammed Emin.
Düğme başta var.
Başta var. Çok güzel. Aferin. Ozan.
düdük,
Düdük. Düdük Necmi. Düdük.
Başta öğretmenim.
Başka? Düdük.
Ortada.
Bir de ortada bir tane var. Çok güzel. Aferin Ozan. Ela.
kedi,
Kedi. Kedi.
Vay.
Var da nerede var? Başta mı? Ortada mı? Sonda mı? Kedi.
Ortada.
Ortada. Çok güzel. Aferin kızım.
dil,
Asya. Asya.
Efendim.
Dil. D sesi nerede var? Dilde.
Başta.
Başta. Çok güzel. Bu arada şunu da söyleyeyim çocuklar. Çalışma yaptırdığım zaman el kaldırma sembolünü işaretlemeyin.
ada,
İşaretlediğiniz zaman yeriniz değişiyor. Yeriniz değişince bu sefer çalışma yapmayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Zeynep. Deli oyuncu.
Öğretmenim.
ada,
Ada.
Açtım sesini. Ortada.
Ada.
D sesi ortada.
Ortada. Çok güzel. Aferin Zeynep.
Elif Eslem.
9.
Elif Eslem bandana ne kadar güzelmiş.
Öğretmenim.
9.
9.
Başta, ortada, sonda.
Onda.
Sonda.
Tekrar denemelisin. 9.
9.
9 derken başta mı söylüyorum, ortada mı, sonda mı?
9.
9.
Ortada.
Tekrar denemelisin.
9. Elif Eslem bak sesi kendi kendine söyle. 9. 9. Zaten bir tane kaldı.
Başta.
Başta 9. Bak başta 9 diyoruz. Dikkat et kızım. Ekin.
Odun.
Ekin.
Ba.
Söyle.
Oldu. Tamam var da neresinde var? Başında, ortasında, sonunda.
Odun.
Odun.
Dun.
O.
Sonda.
Onda. Bir de ortada.
Ortada.
Odun. Bak ortada da sesini söylüyorum. Havin.
Deve.
Havin. Deve. Deve. Muhammed Emin birazdan söz hakkı vereceğim.
Başta.
Çok güzel. Aferin Havin.
Çok iyi.
Abdullah.
Dede.
Dede.
Başta ortada.
Nerede? Ortada tamam. Başka nerede var? Dede. Abdullah. Başka nerede vardı sesi? Dede. Ortada dedin. Tamam. Başta. Tamam. Sesin ilk başta anlaşılmadı. Dede. Evet çocuklar. Bir dakika. Hemen bir dakika söz hakkı vereceğim. Şu D fasiküllerimizi çıkartalım. D fasikülleri yanınızda değil mi? Bir dakika açılsın.
Evet, resme bakıyoruz. Resimde neler var? Evet çocuklar. Burada bir dinozorumuz var. Dinozor. Şurada denizimiz var. Deniz. Şurada dal var. Ağacın dalı. Dal. Şurada dağlar var. Dağlar. D sesini öğreniyoruz. D. D. Evet, burada içinde D sesi olanları işaretlemeye başlayabilir miyiz? İşaretlemeyi bitirenler ekrana doğru göstersin. Oo, bunlar hızlı ya. Aferin Muhammed, aferin Yusuf. Baran aferin, Eymen aferin. Asya aferin. Havin aferin, Ekin aferin, Elif Esem aferin, Zehra aferin. Ayşe aferin, Yusuf Dalkılıç aferin. Bilgece aferin. Muhammed Emin aferin. Ozan aferin. Mustafa Ali aferin. Hamza Akın aferin. Beyza aferin. Deli oyuncu. <laughs> Zeynep aferin. Ecrin aferin. Efendim Muhammed Emin.
Öğretmen el kaldırma işareti nerede?
Sağ alt tarafta. Hamza aferin. Şeyma aferin. Zehra aferin. Ecrin aferin. Evet çocuklar. Lavin aferin. D V. D V. D V. Bakın başında D sesini söylüyorum. Da. Da. Dikkat ettiyseniz başında D sesini söylüyorum. Yusuf çizmiyoruz. Uçak. Uçak. Uçak derken D sesi çıkarmıyorum. Biber. Dolmalık biber desek aslında dolma desek dolmada var. Dolmalık biber dersek ki bu dolmalık biber var D sesi. Kalem tıraş yok. Ve bugün izlediğimiz videoda da vardı. Sevdiğim bir videoda. Doma domates, doma domates, tatlı domatesler. D sesimiz vardı. Burayı bitirenler hemen şu üstte içinde D sesi olan varlıkları boyayabilir mi?
Çizgilerini çizip boyuyoruz. At, davul, düdük, dondurma. Hangilerinde D sesi varsa çizip boyamaya başlayalım. Lavi, Asya tamam, dondurmada var. Başka hangilerinde var? Halil Emre aferin Halil Emre. Hızlı, hızlı gitmişsin. Yağmur aferin. Hızlı yapmışsın sen de. Muhammed Emin boyayalım onları. Efendim Bilge Ece, sesini açtım.
Öğretmenim,
Efendim
sizin kameranız hep kapalı. Neden acaba?
kızım burada ağırlaşıyor. Akıllı tahtada donma yapıyor o yüzden. Arada kapatıyorum. Kimdi? Berat aferin. Efendim Muhammed Emin.
Öğretmenim ben boyamak istemiyorum.
Tamam. Beyza bir tane daha var. Bak dikkat et. Düdük. Beyza düdüğe dikkat et. Düdük. Ayşe Beren aferin. Efendim Muhammed.
Öğretmenim ben aşağıdakileri de yaptım. 11. sayfaya geçeyim mi?
Bekle, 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 bekle. Nasıl yazılacağını göstereyim ondan sonra. Ozan.
Öğretmenim ben de sayfa 10'daki D'ları boyamak ekrandaki boyamak istemiyorum.
Çizgilerini çizdin mi?
Hı hı.
Ama boyasak bence daha iyi olur. Çünkü en azından parmaklarımız güçlenir. Yağmur aferin. Oo, Yağmur acele gitmiş. Yağmur sen ne yaptın Yağmur? Abdullah.
Öğretmenim,
Efendim Abdullah.
canlı ders ne zaman bitecek?
İki dersimiz daha var. Ondan sonra. Berat aferin. Zehra. Söyle kızım.
Öğretmenim ben de o ekranda gösterdiğinizi boyamak istemiyorum.
Bence boyayın. Bakın hani tam bir şey etmem de, ama evde daha sonra boyayın. Tamam mı kızım?
Tamam.
Ece.
Öğretmenim ben 11. sayfaya kadar yaptım.
Kızım acele etmeyin, acele etmeyin. Eymen aferin.
Öğretmenini bekle.
Evet çocuklar. Şöyle göstereyim ben. Davul. Davulda D sesimiz vardı. Davulu boyamışsanız doğru yapmışsınız demektir. Düdük. Düdükte de D sesimiz vardı. Kırmızı düdük. Evet. Kırmızı düdük demişken Trafik Müdürlüğü'nün bu konuyla ilgili bir çalışması, kırmızı düdük çalışması. Çocuklara düdük dağıtıyorlar. Biz talep etmiştik. Gelirse gönderecekler bize. Kırmızı düdüğü olan çocuklar araç içinde aracı süren anneler veya babaları yanlış bir kurallara uymadıkları zaman çocuklar düdüğü çalıyor. Evet, bir de dondurmamız vardı. İçinde bir sesi olan dondurmamız vardı. Evet, burayı bitirdiysek D sesinin nasıl yazıldığına bakalım. Ondan sonra alt tarafı yapalım. Olur mu? Bir dakika, hemen açıyorum. Tatlı domatesler, doma domates, doma domates, tatlı domatesler.
Bu arkadaşım Derin. Adı D harfiyle başlıyor. Hadi büyük D yazmayı öğrenelim. Hazineye ulaşmak için bu adadaki yolu tamamlayıp Derin'i okula ulaştırmamız gerek. Kırmızı noktadan başlayıp aşağı doğru dik çizgi çizelim. Elimizi kaldırıp yine kırmızı noktayı takip edelim. Sağa doğru ilerleyerek yarım daire yapalım. İşte Derin okula ulaştı. Önce dik çizgi, sonra yarım daire.
Evet çocuklar, bizler de ellerimiz havada. Bir kez havaya bir D sesi yazalım. Yukarıdan aşağı bir dik çizgi, sonra bir yarım daire. Havaya yazıyoruz. Şimdi masalarımızın üzerine parmağımızla yazıyoruz. Kamerayı açayım burada. Evet. Parmağımızla sıramızın üzerine yazıyoruz. D. Dikkat ederseniz bir dik çizgi, arkasından yarım daire. Şimdi ayağımızla yere yazıyoruz. Bir dik çizgi, bir yarım daire. Şimdi burnumuzla havaya yazıyoruz. Dilimizle havaya yazıyoruz. Devam edelim.
Büyük D harfini satıra nasıl yazacağımızı öğrenelim.
Hangi aralıklara yazıldığına dikkat edin.
Çiçeğimizin güneşe ihtiyacı varmış. Çiçekle güneşin olduğu aralıkları kullanacağız. Büyük D harfinin hangi çizgiler arasına yapıldığına dikkat edin. Şimdi de defterinize dilediğiniz kadar büyük D yazın.
Biz birazdan baskılı yazacağız.
Yeterince yazdığınızı düşündüğünüzde sonraki sayfaya geçin.
Yusuf birazdan cevap vereceğim. Arama yapıyorsun, dersteyim şu an.
Ben kahvaltıda domates yedim. Siz domates yemeyi sever misiniz? Domates D harfiyle başlıyor.
Evet, şimdi de küçük D sesini.
Hadi küçük D yazmayı öğrenelim. Kırmızı noktadan başlayıp bir dik çizgi çizelim. Bu çizginin soluna çizgiye değen küçük bir göbek yapalım. Önce dik çizgi, sonra bu çizginin soluna bir göbek.
Evet çocuklar.
Sonra bu çizginin solundan başlayıp bir dik çizgi çizelim. Bu çizginin soluna çizgiye değen küçük bir göbek yapalım. Önce dik çizgi, sonra
Evet, burayı iyice dinleyin. Küçük D çizmek kimisine zor geliyor. Şöyle yapanlar var. Veya şöyle yapanlar var. Bu şekilde D sesleri olmaz. Nasıl çizildiğine dikkat edin bakın. Yukarıdan aşağı bir dik çizgi. Parmağımızı kaldırmadan geri geliyoruz. Göbeğini çiziyoruz. Bir tane göbek çiziyoruz ve bitiriyoruz. Yukarıdan aşağı bir dik çizgi. Parmağımızı kaldırmadan şöyle göbeğini çiziyoruz ve bitiriyoruz. Evet, bizler de havaya bir D sesi çizelim.
Parmağımızı kaldırmadan göbeğini çiziyoruz. Şimdi masamızın üzerine D sesini çizelim. Yukarıdan aşağı ve göbüşünü çiziyoruz. D sesi. Ayağımızla yere yazıyoruz. Parmağımızla havaya yazdık. Burnumuzla havaya yazıyoruz. Dillerimizle havaya yazıyoruz. D sesi. Tamam. Şunu sileyim. Söz hakkı isteyene birazdan söz hakkı vereceğim.
Küçük D harfini satırlara nasıl yazacağımızı öğrenelim.
Hangi aralıklara yazdığımıza dikkat edin.
İlk defa yukarı doğru uzantısı olan bir harf yazacağız. Güneşten çiçeğe kadar olan alanı kullanacağız. Küçük D harfinin hangi çizgiler arasına yazıldığına dikkat edin. Şimdi de defterinize dilediğiniz kadar küçük D yazın.
Biz fasulye yazacağız birazdan.
Yeterince yazdığınızı düşündüğünüzde sonraki sayfa, sonraki sayfa, sonraki.
Evet çocuklar, küçük D sesini gördünüz. Göbeği ortadaki iki kırmızı çizgi arasında. Ona dikkat edin. Bakın yukarıdan aşağı bir düz çizgi. Göbüşü iki kırmızı çizgi arasında.
Hangileri D harfinin yazımıdır? D harfinin yazımlarını işaretleyin.
Evet. Çocukların genellikle karıştırdığı bir şey şu. B sesi daha görmedik. Bir de D sesini. Genellikle küçüklerde karıştırıyorlar. Şunu ayırt etmenin tek bir kolay yolu var. Bakın biz göbüş dedik ya. Göbüş sol taraftaysa D sesi, göbüş sağ taraftaysa B sesi. Biz D sesini yapıyoruz. Bakın saatin olduğu yer sağ taraf saat demiştik, B sesi, sol taraf D sesi. Sopanın olduğu yer D sesi. Büyük D sesi kolay. Bunu herkes şey yapıyor. Küçük D'larda genellikle çocuklar karıştırıyor. Şimdi ben bunları göstereyim size. Evet, D sesi bakın burada da var. Sağ tarafta bu B sesi, biz sol tarafta, göbüşünün sol tarafta olanlarına bakıyoruz. Evet çocuklar. Faskülümüzde sayfa 10 ve 11 yapmaya başlayabiliriz. Sayfa 10'un alt tarafı ve 11 yapmaya başlayabiliriz. Ecin, <laughs> acele etmişsin. Aferin kızım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ata Yayıncılık.
İyi ki varsın. Evet. Şunu kapatayım. Heh. Bir dakika çocuklar, paylaşımı açayım. Hı. Evet. E, L, A, K, I, N, O, M, U, T, Ü, Y, Ö, R, I, D. Bugünkü sesimiz D sesi.
D, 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 D,
Evet. Bir bakalım hemen kimler ne yapmış. Yağmur aferin. Merdali. Aferin Merdali. Sayfa 11'e geçebilirsin. Muhammed sesini açabilirsin.
Öğretmenim ben bitirmiştim.
Aferin Muhammed. D. Nasıl yazıldı ekranda? Asya aferin. Zehra aferin. Ekin bitti mi Ekin?
D,
D. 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 Lavin susamış Lavin. D. Evet çocuklar, bir 10 dakika ara veriyoruz. Süremiz bitmek üzere. 10 dakika sonra çalışmalarınızı kontrol edeyim. Ama geldiğinde herkes bitirmiş olsun. Tamam mı? Asya. Asya Hira.
Öğretmenim bir güneş vurulacağız mı?
Efendim?
Bir güneş vurulacağız mı?
Anlamadım kızım. Bağırmadan konuşabilir misin?
Bir güneş vurulacağız mı?
İnan yine anlamadım. Sesin yankılı geliyor. Bağırmadan konuş. Bağırmadan konuş.
Bağırmadan mı konuşayım?
Bağırınca şey oluyor. Ses yankı yapıyor, anlaşılmıyor. Bir daha söyleyebilir misin?
Sen geliyor mu sesim?
Sesin geliyor. Kısık sesle konuşabilirsin. Sesin iyi geliyor.
Bir güneş vurulacağız mı?
Bugün
Aşı vurulacağız mı?
yok. Onu söyleyeceğim sizlere.
Ne zaman aşı vurulacağız?
Sağlık ocaklarına gidip orada olacaksınız. Evet çocuklar. 10 dakika sonra görüşürüz. Kendinize iyi bakın.